Yağış ve mevsim geçişleri nedeniyle taş ve kaya düşme tehlikesi bulunduğu gerekçesiyle 1,5 yıl önce ziyarete kapatılan dünyanın 3., Türkiye'nin ise en uzun yeraltı gölü mağarası yeniden ziyaretçileri ile buluştu. İbradı'da bulunan ve imzalanan sözleşmeyle işletmesi İbradı Belediyesi'ne verilen Altınbeşik Mağarası ziyarete açıldı. Türkiye'nin en büyük yeraltı gölü mağarası Altınbeşik Mağarası, Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile İbradı Belediyesi arasında yapılan protokol ile 5+5 yıl olarak İbradı Belediyesi tarafından işletiliyor. Antalya'nın İbradı ilçesindeki Türkiye'nin en büyük, dünyanın 3. büyük yeraltı gölüne sahip Altınbeşik Mağarası, her mevsim yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı oluyor. İçindeki sarkıt ve dikitlerle görülmeye değer manzaralar sunan Antalya Altınbeşik Mağarası, beyaz renkli traverten ve içindeki gölet oluşumlarıyla ziyaretçilerinin ilgisini çekiyor. İçindeki sarkıt ve dikitlerle dikkati çeken Antalya Altınbeşik Mağarası, beyaz renkli kalın traverten ve içindeki gölet oluşumlarıyla ziyaretçilerine görsel bir şölen sunuyor. Su derinliğinin bazı yerlerde 40 metreyi bulduğu mağaraya gelen turistler, etkileyici doğa oluşumunu kiraladıkları botlarla görme imkanı yakalıyor. Mağarayı ziyaret eden Alman turist Sabine Sehmeismer, mağaranın gösterişi ve büyüklüğü karşısında çok etkilendiğini, Türkiye'nin güzelliğinin bilinenden daha büyük olduğunu söyledi. Ziyaretçilerden Şaban Tıraş, ilk defa geldiği mağaradan etkilenilmemesinin mümkün olmadığına dikkati çekti. Nevşehir'den Altınbeşik Mağarası'na 5 yıl önce gelen Ebru Adıyaman, 3. kez tekrar Altınbeşik Mağarası'nı ziyaret ettiğini söyledi. Adıyaman, Nevşehir'de turizm işi ile uğraşıyorum. Burayı 3 yıl önce ikinci kez ziyaret etmiştim. Bu eşsiz güzelliği görmek için yeniden geldim. Torosları zaten eşsiz güzellikleri, yeşili, bol oksijeni ve köyleriyle biliyoruz. Fakat Avrupa'nın 3., Türkiye'nin en büyük yeraltı gölüne tekrar geldim ve burası gerçekten eşsiz bir güzellik. Eşsiz bir mavisi var. Travertenleri Pamukkale gibi bir harika. Mağaranın içerisine girdikten sonra sessizlik, huzur ve muhteşem bir görüntüsü var. Buraya herkesin gelmesini istiyorum. Çünkü Toroslar sadece yeşilden oluşmuyor. Bota biniyorsunuz. İçerisi serin ve muhteşem bir gezinti yapıyorsunuz. Bu muhteşem güzellik anlatılmakla bitmez, dedi. Antalya'nın İbradı ilçesi Ürünlü Mahallesi sınırlarında bulunan Altınbeşik Mağarası, milyonlarca yıllık sürecin izlerini taşıyor. İbradı ilçesine 13,5, Ürünlü köyüne 4 kilometre uzaklıktaki 2500 metre uzunluğundaki Altınbeşik Mağarası, içindeki sarkıt ve dikitler görülmeye değer bir doğa harikası. Türkiye'nin en büyük, dünyanın 3. büyük yeraltı gölüne sahip Altınbeşik Mağarası adını üst kısmında yer alan Altınbeşik Tepesi'nden alıyor. Denizden 450 metre yükseklikte olan mağara 1966 yılında Türkiye Speleoloji Derneği kurucusu ve onursal başkanı Doktor Temuçin Aygen tarafından keşfedilip, 1994 yılında ise Milli Park olarak ilan edilmişti.
Sen de gel.
Hayır. Hadi bir de yan çek.
Bir de yan çek. İyi iyi, çok iyi.
Anne, şuraya gidebilir miyim?
İyi mi?
Anne, anne, ben şuraya bir gidebilir. Anne, yanıma gel.
Küçük yeleklerden gidiyoruz. Dur. Tamam.
Sizden kalan mı bu aşağıda?
Ne güzel.
Kalan mı? Kardeşim.
Yok.
Yani buraya taş dışarıya.
Çıkaralım. Olur.
Beyşehir Gölü, o da aşağı yukarı 90 kilometre uzaklıkta. Yani yeraltı sularından buraya kadar inmekte. Şu anda tam
Oradan görebilirsin. Bakabilirsin.
Hangi delik?
ayağının tam altında. Şu anda üstünü kapatıyoruz girmesin. Adamlar bir şey yanaşmıyor.
Abi, bir şey diyebilir miyim?
Efendim?
Bak şuralar karanlık.